Herkese merhabalar. Bugün sizlerle İngiltere'nin en güzel kırsal bölgelerinden Cotswold bölgesini gezeceğiz. Cotswold Roma İmparatorluğu döneminden beri bilinen önemli ve çok güzel bir yer. Özellikle Orta Çağ'da Londra'nın en önemli yün ihtiyacını karşılayan bölgelerden bir tanesiydi. Bugün ise ülke çapında adı kırsal bölge turizmi ile bilinir. Birbirinden güzel evler, birbirinden güzel kırsal görüntüler, koyunlarla dolu çayırlar ve eşsiz ve çok iyi korunmuş bir mimari. Bugünkü gezimizde sizlerle Cotswold'un 3 güzel köyünü ve kasabasını göreceğiz. İlk durağımız Castle Combe köyü olacak. Şimdi buyurun hep beraber Castle Combe köyünü gezelim. Castle Combe'a geldik. Cotswold gezimizin ilk güzel köyü Castle Combe. İlginç bir köy. Gerçekten çok güzel bir köy. Size <laughs> çok ilginç bir şey söyleyeyim mi? Castle Combe'daki son ev 1600 yılında inşa edilmiş. Yani son 422 yıldır bu köye kimse yeni bir ev inşa etmemiş. Bu inanılmaz bir şey. Birkaç yüz nüfuslu bu küçücük köy ülkenin en çok ziyaret edilen köylerinden bir tanesi. Öyle birkaç yüz nüfuslu dediysem şeyde sanmayın, yani yeni kurulduğunu falan da düşünmeyin. Tam 1000 yıl öncesine kadar gidiyor. 11. yüzyılda tutulmuş olan bir notta Castle Combe'un ismine rastlanıyor. Üstelik de 1080'ler gibi Castle Combe köyünde yaşayan 33 hane varmış. Bugün iki kısımdan oluşuyor. Biz şimdi aşağı Castle Combe'u gezeceğiz. Çünkü yukarısı turistik olarak çekici bir yer değil. Herkesin geldiği, Instagrammerların, bloggerların fotoğrafını bol bol çektiği ve yayınladığı, pek çok like aldığı o meşhur köprüdeyiz. Hemen arkamda gördüğünüz köprü Castle Combe'un aşağı giriş köprüsü. Şimdi biz de buradan köyün içine doğru yürüyeceğiz ve başıyla sonu arası sadece bir dakika süren ama ünü bütün dünyaya yayılmış olan bu güzel köyü hep beraber tanıyacağız. Evet, bakın burası köyün eski posta binası. Eskiden sadece burası varken tabii ki kamusal hizmetler de burada sunuluyordu. Günümüzde ise her şey yukarıdaki köye taşınmış durumda. Dolayısıyla köyün eski posta binası günümüzde konut olarak hizmet veriyor. Zaten şuraya baktığınızda da küçük bir posta kutusu görüyorsunuz. Kraliçe 2. Elizabeth döneminden kalan ve artık kullanılmıyor ibaresi üzerine konmuş.
Evet, Cotswold gezimizin ikinci köyü Bibury, şu anda bulunduğumuz yer. Bibury ilk gezdiğimiz Castle Combe köyünden iki kat daha fazla nüfusa sahip. Orası yaklaşık 300 kişilik bir köydü. Burası ise yaklaşık 600 kişilik. Bibury pek çok rehber kitap tarafından İngiltere'nin en güzel köyü olarak adlandırılıyor. Aslında bu tanımlamanın arkasında 19. yüzyılda yaşamış olan çok ünlü bir İngiliz sanatçının payı var. William Morris burayı ziyaret etmiş 19. yüzyılda ve demiş ki burası galiba gördüğüm en güzel köyü, İngiltere'nin köyü ve ondan sonra da bu sıfat, bu tanımlama burası için yerleşmiş. Bibury deyince insanların aklına ilk gelen fotoğraf hemen şu anda önümde durduğum, arkamızda gördüğünüz Arlington sıra evleri. Bu evler aslında 14. yüzyılda 1380'lerde yakındaki bir manastırın yün işleme atölyeleri olarak inşa edilmişler. Yani bir ev sırası değil, aslında uzun bir atölyeymiş. 1600'lerde yün işleyicilere konuta çevrilmişler. Günümüzde de hala aynı şekilde konut olarak hizmet veriyorlar. Bibury dediğinizde, internete girdiğinizde, baktığınızda 100 görselden en az 90'ı bu sokaktır. Bu sebeple Bibury'yi gezenler hep buraya ilgi gösteriyorlar. Siz de mutlaka gösterin ama buraya kadar gelmişken işte Swan Otel, Alabalık Çiftliği ya da köyün çok güzel kilisesine de mutlaka zaman ayırın. Cotswold gezimizin son noktasına geldik. Önce Castle Combe'u, sonra Bibury'yi gezmiştik. Gezimizin en son noktasında ise su üzerindeki Bourton, Bourton on Water köyündeyiz. Bu köy ortasından geçen Windrush Nehri'nin üzerindeki 5 köprüsüyle bilinir. Bu nehir çok da sığdır köyün ortasından geçerken. Havalar güzel olduğunda arkamdaki şu gördüğünüz çayırda iğne atsanız yere düşmez ve özellikle çocuklar, hayvanlar ya da yetişkinler kendisini bu suyun içerisine atarlar. Bütün bu bölgenin köyleri içerisindeki en büyük köylerden bir tanesi Bourton. Nüfusu yaklaşık olarak 3500. 5 güzel köprüsüyle biliniyor dedim. Bu sebeple de eski zamanlardan beri İngiltere'nin Venedik'i ya da Cotswold'un Venedik'i ismiyle anılır.
Evet, Cotswold gezimizin sonuna geldik. Biz çekerken, gezerken çok keyif aldık, çok eğlendik, çok beğendik. Umarım da sizler de izlerken aynı duyguları bizimle paylaşmışsınızdır. Bugünkü gezimizde 300 yıllık, 500 yıllık, 700 yıllık binalar, tarihi eserler ve evler gördük. Bu evlerden bazılarında yüzlerce yıldır aynı aileler yaşıyor. Açıkçası bu durum bizim coğrafyamız için biraz inanılmaz, pek de rastladığımız bir şey değil. İnşallah biz de bir gün aynı evlerde jenerasyonlar boyunca yaşayabileceğimiz hayatlara ve imkanlara sahip olabiliriz. Başka gezilerde görüşmek üzere.